Aziz.
Eve dönsen.
E parayı nasıl bulacağım?
Ne oluyor orada?
Ha, birileri var.
Mustafa? Ne yaptınız siz böyle?
Beyim, yaptık bir şeyler. Aziz Bey'e bir omuz verelim dedik. Elimiz var, ayağımız var dedik.
Eyvallah. Mahcup ettiniz beni.
Rahmetli Edip Bey'imin buradaki herkes üzerinde hakkı vardır. Vefa borcumuzu ödüyoruz diyelim. Aziz Bey çok sevindim mahpustan çıkmana. Gerçi ben dediydim. Aziz Bey bir yolunu bulur çıkar mahpustan diye de bu kadar çabuk olmasına hayret ettim. Nasıl oldu?
Sulh olduk. Hepiniz var olun.
Yoksa beğenmedin mi beyim? Bir şey mi yanlış yaptık?
Yok sağ olun. Da Fransızlar atölye izni için 50 altın istediler.
Atölyeyi açmak için mi beyim? Bu paraya köy alınır.
İster o Allahsızlar. Onlara para yedirmeden burada limon bile satılmaz. Hayır beyim, yıllarca çalışsam birikmez ki o para.
O kadar vaktim yok. Bir hafta ödeyeceğim dedim.
Nasıl olacak bir hafta? Çok zor bir şey.
Siz şimdi düşünmeyin bunları. Ben bu atölyeyi açacağım. Ve burayı adil bir şekilde çalıştıracağım. Siz yeter ki benim arkamda olun. O vakit ben her şeyi başarırım.
Vallahi iyi diyorsun da beyim. Öyle kolay değil ki bir anda çıkıp gelmek. Biliyorsun halimizi.
Sen parayı bulacaksın, burayı açacaksın da beyim. Bizlerin yövmesine veresiye kadar dayanamayız.
Doğru söylüyorsun Aziz Bey de. Yanında çalışmayı isteriz ama Galip Bey'e nasıl kafa tutacağız?
Bakın Nuri'nin haline.
Ne olmuş Nuriye?
Fransızlar. Geberesiye dövmüşler, gece evin önüne atmışlar. Biz müsaadeni isteyelim Aziz Bey. Mesai bizi bekler.
Gelmeyecekler. Bana inanmıyorlar.
Üzülme. O parayı bulacaksın. Burayı açacaksın. O zaman hepsi gelecek.
Değil mi? Kaç tane vermesi lazım?
Ne oluyor Fatma? Ne diye buradasınız siz?
Galip Bey hepimizi işten attı Veli.
Borç senetlerini de banka işleme koymuş. Öğlene kadar ödemezsek evlerimizi alacaklarmış.
Kendi kendimize ekmeğimizden olduk. Ne yapacağız şimdi?
Ne diye ekmeğinizden oldunuz ağalar?
Aziz Bey'in atölyesine yardım ettik diye. Hepimizi Galip Bey işten çıkarmış ana.
Yetmezmiş gibi borç senetlerimizi hacize koymuş.
Gırtlağımızdan yakaladı bizi.
Hiç karartmayın yüreğinizi. Aziz atölyesini açıyor. Gider orada çalışırsınız. Hem kursağınızdan helal lokma geçer. Niye susuyorsunuz? Hele deyin.
Ana Mösyö Pierre, Aziz Bey'den izin bedeli 50 altın istemiş. 50 altın.
Bu gidişle Aziz Bey asla açamayacak atölyeyi.